Hepinize selamlar arkadaşlar. Geçenki videomda göründüğünüz gibi bir tane oyun indirmiştim hileli, Earn to Die iki diye bir oyun. Onun kurulumunun indirimini göstereceğim şimdi, nasıl indirileceğini. Önce arkadaşlar hemen Google'a giriyoruz. Chrome. Chrome'a girin siz. Şunu kapatayım. Şuradan arkadaşlar oyunun ismini yazıyorum. Earn to Die iki indir ya da hile diyoruz. Üstten ilk çıkana tıklıyoruz. Hile yazıp ilk çıkana tıklıyoruz. Android Oyun İndir Club diye bir site. Tıklıyorum. Biraz bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tek yapacağımız şey aşağı gelmek. Geleceğiz aşağı bayağı. Buradan buna tıklıyorum. Sonra yine aşağı iniyorum. Tamam. Buna tıklıyorum. Tekrar. Yine en üste çıkıyorum. Kusura bakmayın. Burası biraz uzun sürüyor. Yine buraya. Bunu siliyoruz. Diyorum. Aşağı geliyoruz. Buradan Earn to Die iki en üsttekine tıklıyoruz. Ve bekliyoruz altı saniye boyunca. dört, üç, iki, bir ve oyun indir diyorum arkadaşlar. Buradan geri diyoruz. Bekliyoruz biraz. İndirme sitesine geldik. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açın lütfen. Videolar, bu video, bu serinin de videoların gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Şimdi buradan bakın tekrar göstereyim. iki saniye, bir saniye. Tekrar bir göstereyim size. üç yıllık kanal yani sonuçta. Şu üsttekine tıklıyoruz. Şurayı işaretliyorum. Şu mavi butona tıklıyorum ve indiriyor. Tekrar bir deneyeyim. Aa, indirme.
Saçmalık olamaz. Bug'a mı girdi? Ne oldu? Şu siteden bir çıkayım. Yedek linke gireyim. Yedek link. Site indirir kesin. Benim telefon indirmiyor. Telefon biraz eski. Kusura bakmayın. Ama indirecek kesin. Şimdi bir virüs falan yok. Of, yetmiş bir megabayt yine de indir diyorum. Buradan indir kesin. Siz ikinci linke tıklayın. Tamam diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iniyor. <laughs> Ben kurmayacağım zaten. Oynamayacağım. Diğer telefonumda oynayacağım. Diğer telefon şarjı olmadığı için o şarja taktım. Bunda video çekiyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.